Herkese selamlar sevgili dostlar, ben P D D M Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümleriyle karşınızdayım efendim. Şimdi geliştirmemizi yapmaya devam ediyoruz. Fakat ne kadar geliştirme yaparsak yapalım bir şekilde geliştirme istediğimiz verimi sağlayamıyor. Üzücü şekilde. En azından buralardan puan toplayalım. En azından ölürsek bile şey yapmış olalım istiyorum. Hadi. Buraya alalım. Oho. Heh. Güzel. Silah geliştirmesi olmasın be. Ben silah geliştirmesi istemiyorum. Harika oldu bu. Çok güzel. Şurada bir tane kalmış. Onu da alalım. Tamam. Fullledik şimdi her şeyimizi. Ne geldi? Bunu da pek kullanmıyoruz ya. Yani pek işime yarayan bir şey değil desem yeridir. Bunu yapacak malzememiz var mı? Var. Gelecek turda onu yaparız o zaman. İlk el için gayet iyi geliştirmeler yaptık. Şu Q ne işe yarıyor ya? Güzel. Hadi hemen şunu alalım, bir daha gelmeyin buraya. O da iyiydi. Hadi şunu da öldür. Şunu geliştirecektik. Güzel. Aa, bunu geliştirmişiz. Ya biz geliştirmedik. Şey geliştirmiş. Hızlı.
Hadi be. Bu da güzel. Tamam, buradaki lootumuzu aldık, gidebiliriz. Çok zorlamanın anlamı yok. Daha şimdi on iki binde kazanmışız. Maden olarak da fena değil. Şimdi şunu geliştirebiliyormuşuz. Geliştiririm, geliştiririm. O kadar. Hop, çok gittik. Hemen geri gel. Evet, buraya aç. Bu madenleri seri şekilde lootlamamız gerekiyor. Ops, çok güzel. Hepsini aldık mı ya? Tamam. Şimdi madenlerden şunu yapacağız. Ama şu an değil. Ya ben çok gidiyoruz ya. Çok gitsek dert, gitmesek bir dert değil mi? Daha zamanımız varken hepsini bitirelim. Hadi güzel bir şey çıksın. Kıyafet için mi yoksa şey mi? Ee, malzeme toplama için mi geliştirme? Onu tam çözemedim. Harika. Çok güzel be. Tek seferde halletmiş olduk. Çok iyi oldu bu. Bitirdik. Ya bu şeyimizi geliştirmemiz, malzeme toplama zımbırtısını, zımbırtısını geliştirmemiz çok işe yaradı bizim. Güzel. Bunu yapabilmek için bir, iki şey ihtiyacımız var. Hemen ikinci geliştirmemizi de yapalım. Yapabiliriz. Konuşamıyorum artık. Bunları hemen bırakalım. Şu geliştirmeyi de açtık. Şunları yapamıyoruz. Yapabilir miyiz? Bunu da yapabiliriz. Ama bir sonraki tur. Ya yapma bunu işte. Zaman kaybettirme bana. Bayağı avantajlıydık. Bayağı güzel gidiyorduk.
Biz nereye geldik bu ara? Güzel. Oha, ne kadar gitmişiz biz. Öf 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 öf, çok gitmişiz. Ve gelen düşmana bak abi. Güzel. Şunu basabiliyoruz. Diğerlerini kullanamıyoruz. Çok güzel. İyi neyse, bayağı bir iş yapmış olduk. Şurayı da bitirdik mi tamamdır. Oo, bayağı varmış lan burada.
Güzel. yüz yirmi kadar kristalimiz oldu. Bence bunu hızlı kullan-, kullanabiliriz. Çünkü hız bizim için bayağı önemli. Dur, şurada geliştirebiliriz. Ah be, bu ikisi olmadan şuna geçemiyoruz. Olsun. Oldukça işimize yarayacak önümüzdeki turlarda. Şimdi yeşil bulacağız. Bu sefer yeşile malzeme yetmeyecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin bir acayip yorum. Bana ne aman ben anlamam. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, kimyasalı bulduk. Buradan kimyasal çıkıyor. Aa, bir dakika, başka bir şey çıktı. Çok güzel. Bunu geliştiririm abi ben bu silahı. Hop, oraya gitmeyin. Yok, buraya gideceğiz değil mi? Bir bakalım. Evet evet oraya gideceğiz. Tamam, gidin oraya.
Şimdi sevgili dostlar, neyi geliştireceğiz biliyor musunuz? Şunu. Burada başka bir şey geliştiremiyoruz. Bir de şu hızı. Ah be, bunu da geliştiremiyoruz. Ha bu arada silah, yeni gelen silahımızda neler varmış? Geliştirsem mi bunu ya? Geliştirdim vallahi. Hiç acımadım. Bastım parayı. Çünkü artık o silahla değil, bu silahla. Bununla gideceğiz. Aa. Ya. Hadi güzel bir geliştirme çıksın. Hiç kullanmadığım şeyler gelişiyor ya. İnanılmaz. Ne çıktı? Yine işime yaramayan bir gelişme daha. Ya bir şey çıksa çok güzel olur. Bu drone'dan falan çıkıyor. Onlardan bir şey çıksa güzel olurdu. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ama şimdilik bu kadar. Bay bay.